Yepyeni bir G T A Liberty City bölümünden herkese merhaba arkadaşlar, ben Aliimran, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu oyunun ikinci bölümü olacaktı galiba. Evet doğru, ikinci bölümü olacaktı. En, en iyi, bende çok oyun var, hangisini çekeyim bil-, bilemedim. Ee, bir tane Batman oyunu vardı. Hani bilenler bilir, bir tane hikayeli oyun. Film gibi. Çok güzel ama işte onun Türkçesini, onu Türkçe bulmam lazım. İngilizcesi var bende. Ben de İngilizce bilmediğim için, e, oyunda biraz sıkıntılar yaşıyorum. Neyse, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi önümüze geçelim. Ama oyun çok güzel, biraz oynadım ama işte, e, Türkçe'de olmayınca güzel değil ya valla. Birader şu taksiyi vereceksin.
Get away and claim the insurance.
Oğlum baksana akşam güzel, vakti ne güzel bura. G T A üçü özlemişim ya valla. Ama işte bu G T A üç değil. Ben bu oyunda doğru düzgün hiç gündüz olduğunu görmedim ya da gündüz olduğunda ben mi bilmiyorum. Hava hep gri amına koyayım. Karanlık gri, bilmiyorum. <laughs> Onu gider ayak adamda gebertik. Smash and grab.
Oh, it's you.
Yeah, how about that? It's me. What do you know?
I'll tell you what I know, okay?
Hey lanet olsun adamım.
Some of our boys have screwed up a simple, no-brain fucking job.
Oo, bakayım nasıl bir görevmiş bu.
Lousy bastards can't even pull off a simple
Ha, okey. Tamam tamam, ben oynamıştım bu görevi. O yüzden hemen arabayı ver dostum. Hemen arabayı ver ve gidelim. Bir dakika. Gözüm, gözüm bir şey girdi. Aa, gözümden düşen. <laughs> Vay amına koyayım. Yol ver baba. Yol ver, yol ver. Evet, on bin tane polisin içinden geçeceğiz. Bugün yine bana bana. Hey zenciler, çabuk çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Floor it, Tony!
I will shoot!
Ya anasını sikeyim ya. Bir arkadaş geberdi gitti. Neyse tekrar yaparız. Sıfır sikindi. E amına koyayım, görev görev bitti de şu yıldızlar niye gitmedi? Ay sokayım ya. Bak G T A Liberty'nin bu tarafını hiç sevmiyorum. Görev bittiğinde bile, yani görevi kaybetsen bile e, o yıldızlar or- orada olmaya devam ediyor. Oh yes, neden? Köpeğe vermek lazım. Atmak çok haram. Köpek değilsin. Aa, niye kediler değilsin? Oğlum bir yavaş amına koyayım ya. İnşallah buradan çıktığımda hani o polisler burada yoktur. <coughs> Yani o yıldız, o yıldızlar bitmiştir. Neyse direkt atlayayım bakayım.
You don't want to catch me.
Yok amına koyayım ya. Oo. Hemen git, hemen git, hemen git.
Get my lawyers.
Ya sikerim böyle işi. Bak şimdi bir saat, bak bir saat bu burada bekleyecek. Bir saat bekleyecek.
Look out, tough guy.
Hay anasını sikeyim bak. İlla del-, delirtiyorlar insanı.
You, you. Your work, asshole.
Tamam uzatma amına koyayım, uzatma sikeyim. Orospu çocuğu bak bir saat boyunca burada bekletecek. Bak hala bekletiyor. Bak hala hala bekletiyor. Orospu çocuğu yeter amına koyayım, yeter.
Real pretty. What's the problem here?
Yeter amına koyayım ya. Sikeyim taksisini polisini. Orospu evlatlarına bak amına koyayım ya. Yeter amına bak, yeter yeter. Sike-, sikeceğim böyle oyunu. Direkt ver. Sen motoru ver direkt.
It's me.
Amına koyayım beş dakika çöp oldu gitti anasını sikeyim böyle iş. İns-, insanı delirtiyorlar ya. Tamam geç sikeyim. Geç. Geç amına koyayım geç. beş dakikadır video çöp oldu gitti amına koyayım ya. Öf.
Hızlı hızlı hızlı. Biz bütün arkadaşları geberttiler ya. Bu hızla hiçbir yarramı yiyemezsin.
Let's get the fuck out of here.
Ya anasını... Ya sokacağım ha, sokacağım sokacağım. Yeter yeter. Orospu evlatları ya. Ver şu siktiğimin taksisini.
Come on, tough guy, move.
Hadi çabuk. Kanka bu kadar kolay görevi yapamıyoruz anasını sikeyim.
You and I don't have anywhere to be.
Ya dur anasını satayım ya ben. Abi ben zaten unutmuşum ya. Vallahi billahi unutmuşum. Benim aklımdan komple çıkmıştı yani. Geçen videoda zaten ses hiç gelmiyordu. Ben onu sonradan izledim. Bir saat yani kaç? sekiz dakikadır benim videoya doğru düzgün sesim gelmiyor.
What are we gonna do? Floor it, Tony. You asked for this.
Hadi çabuk. Oo nasıl fake attım ama. Da bizim lastik patlamış amına koyayım. Bu çok büyük sıkıntı bu arada. Bak şu şu orospu çocuğu.
Bak bak ben yani direkt kayıyor zaten. Tamam. Memo siktiğimin sesini kapatır mısın bak? Video çekiyorum şu an. Oğlum video sesi gelmemesi lazım. Video, sesi kapat, sesi kapat. sekiz dakikalık video çöp oldu gitti anasını sikeyim ya. Acaba bu videoyu silsem mi ya, ne yapayım? Ya da yok ya, neyse. Orospu çocuğu çekilsene. Hı, çok şükür. Bu kadar kolay görevi, görevi anca on dakikada yapabildik bak. Sikeyim şöyle. Bak şu gerizekalı bak, o da öldü gene. Arabanın altında kaldı bak tam şu aşağıda. Dur yeni görevi yap.
Sure, Mama. I'll call you later. Yeah,
Dur bir tane yalama sesi geliyor.
yeah, of course. Oh, of course. I'm being a good boy.
Lan düşündüğün şey mi lan?
Love you. Hey, Cheryl?
Ananı sikeyim. <laughs>
Here, now get out of here.
Adama bir saattir muzunu yalıyor piç kurusu.
Love you, Angel.
Is that your mother on the phone?
Kaltak.
Sure.
You're disgusting. Where's your respect?
Abi ben dedim böyle bir yalama bir öpüşme sesi geliyor.
I call it multitasking.
Adamın muzunu yalıyormuş karı.
What? Don't you like getting a hot bra to suck you off?
What?
Because if it's a problem, I can get Ray to help you out.
Fuck you.
Now just
Vallahi hiç bu siktiğimin ara sahneleriyle uğraşamayacağım. Tane
we get a move on, please?
aracı ver. Şu orospu çocuğu beni geçemez ya. Dur çarpayım. Çarpamadım. Bak şimdi polise var ya, araba yani lastiği değsin bak direkt sikerler beni. Oy. Oğlum ilk Ferrari'ye ne kadar da benziyor ha. Alayım mı lan? E, yuh.
Don't move, asshole.
Sakin gençler.
Dur acilen bir tane o araba boyama yerine gitmem lazım. Yoksa direkt sike- sikerler beni bak. üç yıldızlı polis var peşimde. Yalnız araç da çok güzel sürülüyor. Yol tutuşu bayağı iyi. Bunu kendime mi saklasam, ne yapsam? Yol verin, yol verin. Aa, bu ara, araba boyama yerinde ne kadar uzak anasını sikeyim ya. Of. Hı, geldik bak tam şu aşağıda. Okey. E hadi şimdi yarrağı yemediniz mi? Hadi şimdi yetişin amına koyayım. Dur şöyle direkt merdivenlerden çıkayım. Yol mol falan uğraşamam. Acaba bu arabayı bizim bir tane mafya abi vardı, ona mı götüreceğiz? Anlamadım. Yok ona değil. Heh, tamam şuraya. Telefon çalıyor.
Tony, how's the car?
You son of a bitch, Vinny, you set me up.
Amına kodumun çocuğu. Zaten Tony sizin köpeğiniz olmuş yavşağa bak.
When you came back to the city,
Bak bir de telefonda trip atıyor. Sikerim ben lan ha.
nothing.
Yarrak kafası.
Set you up all right, you ungrateful bastard. With an apartment and a job, and for that
Yalnız şu arabanın rengi ne olmuş ya öyle. Çok kötü.
you rich now and then.
Kırmızı haliyken çok daha iyiydi.
Pal, okay? And I ain't your sugar daddy. So the police were watching
Kes sesini yarrak. Ee, ne yapayım ben şimdi, götüme mi sokayım? Car Crusher. Drive to. Ha, o araba ezme yeri. Bak tam şuraya bak. Sen de bir çekil. Ya amına kodumun çocuğu. Söylesene direkt buraya getireydim. Ne o kadar polis molis uğraştırıyorsun? İn in in. Bizi de sikerler yoksa. Bak geldi. Atıyor direkt. Ezecek geçecek. Hı, kazandık. Dur lan izleyeceğim. Bakayım ne olacak. Telefonum çalıyor. Telefonum çalıyor. Nerede? Heh. Annem arıyor. Dur şimdi anneme gitmem lazım şu an. O da kesin bir iki görev verecek işte.
Neyse koş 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 koş. Da oyunda en beğenmediğim şey şu. Bak şu zıplamaya bak amına koyayım. Ne lan bu? Motoru ver, motoru ver.
I'm starving here.
Neyse şu Impala'yı alayım. Bu da Impala değil ya sanki. Bu ne bu lan bu? Neyse C harfine gideceğiz. Geldik. Tam şurası. Dur arabayı çıkartayım. Şuradan bir tane mafya arabası alırım, o daha iyi. Annemin evi. Snoopy Dresser. Aynen.
Ah, it's me. I'm back.
Tony? Where the hell have you been? Not one phone call all the time you were away. They don't have phones where you work.
Oh, come on, Ma. You know I couldn't call.
A real man would have called his mother. You could learn a thing or two from Giovanni Costa.
Giovanni Kasap bu şey görevi değil mi ya? Bir tane e, kasap vardı, onu doğruyorduk.
No, he's a
Baltayla. Evet galiba oydu.
down.
Memo sikeceğim belanı. Siktir git uza buradan.
Aliimran yarrağımı ye.
<laughs>
That's just a fake out rumor. What kind of man are you, Tony?
All right, Ma, whatever you say.
Evet bu galiba kasap doğrama görevi. Baltayla hani bir tane kasap doğruyorduk. Yani oysa bu görev bayağı uzun sürer. Ben söylüyorum şu an. Abicim ne yapıyorsun burada amına koyayım? Dur taşşağına iki tane tamam. Evet bir tane araba lazım da motor varsa daha iyi olacak. Tamam motor var. Dava niye bu kadar sislendi lan? Ha, önümü göremiyorum ha. Lan yanlış yere gittik. Eve gitmem lazım. Şunu al. İçeri gir. Yok yok yok. Bu şey ya. Tamam tamam ben biliyorum bunu. Bir tane şeyin fotoğrafını çekeceğiz. Bir tane adam vardı. Şişman bir tane. O eskortlarla sikişmeye gidiyor. Orada da biz bunun ifşalarını çekip e, tehdit mi edeceğiz? Ne yapacağız artık? Sadece fotoğraf çekildiğini hatırlıyorum yani.
Hı, okey. Bak geldik, şu an bir tane otobüs var. iki üç tane eskort alacak. Bindirecek arabaya. Bir yere sikmeye götürüyor. Evet. Doğru. Ben de yavaş yavaş takip edeceğim işte. Yavaş yavaş. Sakin sakin, çünkü fazla yaklaşırsam görev iptal olur. Da burnum kaşınıyor anasını sikeyim. Baba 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 <laughs> motordan çıkan sesi bak. Baba baba baba. Hı, okey. Evet, eskortları sikmeye götürüyor şu an. Evet, biz de yavaşça takip edeceğiz. Baba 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 baba. Ya istesem şu an bile yetişirim eve. Arabanın ebesini bile sikerim de. İşte görev iptal olmasın. Hı, tamam. Burada birazcık hızlanmamız lazım. Hı, bak geldi.
Okay, ladies, give me a minute.
Arkadaşlar bu sahneye iyi bakın. Bak bu sahneye iyi bakın. Çok değişik bir sahne. <laughs>
Okay, ladies, it's go time. Who's gonna be mama?
Adamın adamın döşüne bak amına koyayım.
Ah, come on, girls, get with the program.
Amına kodumun sapı, dur ben seni ifşan çekeyim de görsen. Yok buradan görev iptal oldu. Görev iptal oldu, ben şimdiden söylüyorum size.
Ben dedim görev iptal oldu, bir tane fotoğraf boşuna gitti ya. Neyse siz bunu yaptım sayın. Yani yaptım sayın çünkü görev böyle. Kapatacağım videoyu, yirmi bir dakika oldu. Hatta yirmi ikiye gidiyor. Neyse kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.